Evet arkadaşlar, şimdi koligatif özelliklerdi bizim ünitemiz. Koligatif özellikler zaten dört taneydi. Bunlardan birincisi buhar basıncı azalmasıydı. İkincisi kaynama noktası yükselmesiydi. Ve üçüncüsü arkadaşlar donma noktası azalmasıydı hatırlıyorsanız. Son olarak yani dördüncü koligatif özelliğimiz de ozmoz. Ee, bu daha çok e, biyolojiden bildiğiniz bir kavram gibi geliyor bana. Ozmotik basınç dediğim şey şu. Yarı geçirgen zar yardımı ile çözücü moleküllerinin derişimi az olan çözeltiden derişimi fazla olan çözeltiye geçer. Ve biz bu durumu arkadaşlar ozmoz diye açıklarız. E, şu görseli mesela aklınızda tutabilirsiniz. Bakınız bu tarafta seyreltik bir şeker çözeltisi var ve bu tarafta da derişik bir şeker çözeltisi var. Dolayısıyla arkadaşlar su molekülleri buradan buraya doğru geçecek. Yani soldan sağa doğru arkadaşlar bir su geçişi mevcut olacak ve dolayısıyla e, U borusunun sağ kısmı birazcık daha yükselecek ve derişimler bir süre sonra ne olacak arkadaşlar? Eşitlenecek. E, dolayısıyla ozmoz dediğimiz şey de buydu. E, ozmotik basınç çözeltinin bakınız derişimine bağlı özelliklerden biridir. Yani derişimler ne kadar farklıysa uygulanan ozmotik basınçta ne olacaktır? O kadar fazla olacaktır. E, derişimler eğer eşit ise ne olur diyor. O zaman ozmoz ne olmaz arkadaşlar? Gerçekleşmez. E, onun dışında sıvı yüksekliğinin oluşturduğu basınca da biz ozmotik basınç diyoruz ve ozmotik basınç çözücü moleküllerinin akışını durduran basınç olarak da ne yapabiliyor? Tanımlanabiliyor. İşte e, biyolojide de bence konuşuyorsunuzdur. Ağaç gövdesinden değil mi dallara kadar mesela suyun gitmesi ya da suyun taşınması, bunların hepsi arkadaşlar ozmotik basınçla ne yapılabilir? Sağlanabilir. Şimdi bizim üç tane çözelti türümüz vardı. Hipertonik, hipotonik, bir de izotonik vardı arkadaşlar. Hemen bunu bir konuşalım. Şöyle bir beyaz sayfa açayım. Şimdi gençler, sen bir hücresin diyelim. Bir hücresin ve derişimin bir molar. Hücrenin iç derişimi bir molar. Ben seni götürdüm, derişimi iki molarlık bir ortama koydum. Tamam mı? Ne dedik biz ozmoza? Seyreltikten derişiğe ne geçişiydi arkadaşlar? Su geçişiydi. Dolayısıyla buradan buraya su geçişi olur. Yani su çıkar. Yani burada ne söyleyebiliriz? Hücre su değil mi? Kaybeder.
Yani hücre büzüşür diyebiliriz. Kim gibi? Turşu yaptığımızda mesela, değil mi? Salatalıkların ya da işte koyduğumuz malzemelerin büzüşmesi gibi. Çünkü onu çok tuzlu bir ortama koyuyoruz, turşu suyu. Dolayısıyla az olandan çok olana ne oluyor arkadaşlar? Bir su geçişi oluyor. Ha eğer bir molarlık bir hücreyi, bu arada bu tür ortamlara ben ne diyorum? Eğer ben kendimden daha büyük bir ortamdaysam, hücre olarak kendimden daha büyük bir ortamdaysam hiper, değil mi? Bak yüksek, büyük. Dolayısıyla hipertonik ortam diyorum. Yani bu hücrenin bulunduğu ortam ona göre hipertonik bir ortamdır. Ha, eğer bir molar hücreyi ben götürür sıfır virgül beş molarlık bir yere koyarsam ne olur? Bu kez de arkadaşlar hücreye ne yapacaktır? Su girecektir. Dolayısıyla hücre ne olacaktır arkadaşlar? Şişecektir. O yüzden bu tür ortamlara da biz ne diyoruz? Hipotonik ortam diyoruz. Ha eğer sen bir molarlık hücreyi tam bir molarlık bir ortama koyarsan bu kez de ne olacaktır ortamın? İzotonik bir ortam olacaktır. Dolayısıyla hiçbir değişiklik olmayacaktır. Ozmoz olayı da ne olmayacaktır? Gerçekleşmeyecektir. Anlaştık mı? Şimdi tekrar kitaba dönüyorum. Örnek otuz üçe bir bakalım. Burası yüzde beş, burası yüzde on. yüzde beş, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi, yüzde otuz. Aynı sıcaklıkta yarı geçirgen zarla ayrılmış kaplardaki sıvıların ozmotik basınçlarını küçükten büyüğe sıralayın diyor. Ne dedik arkadaşlar? De- derişim farkı ne kadar fazlaysa ozmotik basıncımız da ne olacaktır? O kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla burada ne söyleyebilirim? iki büyük, üç büyük, bir dersek biz ne yaptık? Büyükten küçüğe sıralamış olduk. Tamam. Şimdi ters ozmoz dediğimiz şey de şu. Eğer bir U borusu yaptığında derişik çözeltiye ozmotik basınçtan daha fazla bir basınç uygularsanız arkadaşlar bu kez de olaylar ne olacaktır? Terse dönecektir. Yani derişik çözeltiden seyreltik çözeltiye doğru ne başlayacaktır? Bir geçiş başlayacaktır. Biz buna da ne diyoruz arkadaşlar? Ters ozmoz diyoruz. Bakın normal ozmoz istemli bir olaydır. Yani kendiliğinden gerçekleşir. Ama ters ozmoz dediğim bir olay istemsiz bir olaydır. Yani kendiliğinden gerçekleşemez. Mutlaka benim e, ek bir e, hamle yapmam gerekiyor. Basınç uygulamam gerekiyor.
E, ters ozmoz da en çok suyun arıtılması yöntemlerinde ve deniz suyundan mesela içme suyu e, kullanımında en çok kullanılan yöntemlerden biri. Ya da mesela bu e, işte evimize taktığımız su arıtma cihazlarında falan hep ters ozmoz yöntemi ne yapıyor arkadaşlar? Kullanılıyor. Evet, yukarıdakilerden hangileri ozmoz ya da ters ozmoz yönteminin kullanıldığı alanlara örnek verilebilir diyor. Hücre zarından su geçişi zaten ozmoz dedik. Su arıtımı neydi? Ters ozmozdu. Çok tuzlu suya konulan salatalığın buruşması da yine tabii ki bir ozmoz örneği idi. İkinci soruya bakalım. Su moleküllerinin saf çözücüden çözeltiye doğru yarı geçirgen bir zardan kendiliğinden geçme eğilimi derse arkadaşlar tabii ki aklımıza ne gelecek? Ozmoz gelecek. Şimdi çözünürlükle yolumuza devam ediyoruz. Ee, önce çözeltileri bir sınıflandıralım. Evet, biz T Y T'de sınıflandırmıştık ama hani bir kez de burada tekrar edelim istiyorum. Şimdi derişik ve seyreltik çözelti. Bir kere şunu söylemiştik. Ee, hiçbir çözeltiye tek başına derişik, değil mi? Ya da tek başına seyreltik kavramını kullanamıyorduk. Çünkü neye göre derişik, neye göre seyreltik? Ama burada şöyle söyleyebiliriz. Bir şekerli çay, iki şekerli çaya göre nedir? Daha seyreltiktir. İki şekerli çay da bir şekerli çaya göre nedir? Daha derişiktir. Şimdi tamam, iki şekerli çay bir şekerli çaya göre daha derişik oldu da iki şekerli çay da üç şekerli çaya göre ne oldu? Daha seyreltik oldu. O yüzden diyorum çözeltiye tek başına bakarak derişik ya da seyreltik sıfatlarını kullanamazsınız. Bunun için mutlaka bir karşılaştırma olmanız gerekiyor. Onun dışında doygun çözelti, doymamış çözelti ve aşırı doygun çözeltiden bahsetmiştik T Y T'de. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle anlatmak istiyorum. Her maddenin belirli bir sıcaklık ve basınçta bir çözünürlük değeri vardır. İnternete de girip yazabilirsiniz. Mesela dersin ki şekerin yirmi beş derecedeki çözünürlüğü dersen sana hemen cevap olarak herhangi bir cevap gelir. Mesela der ki işte şekerin yirmi beş derecedeki işte çözünürlüğü mesela otuz bölü yüz gram su dedi. Tamam mı? Bu ne anlama geliyordu arkadaşlar? O, şey yirmi beş derecede değil mi? yirmi beş derecede yüz gram su en fazla otuz gram şeker çözer anlamına geliyor. Tamam mı? Ha eğer ben yirmi beş derecede yüz gram su alıp bunun içerisine mesela yirmi gram şeker atarsam bu yirmi gramın hepsini çözer. Hatta daha da fazla madde çözebilir mi? Çözebilir çünkü maksimum çözünürlük değeri neydi? otuzdu. Hatta daha on gram madde çözebilir. O yüzden ben bu tür çözeltilere ne diyorum arkadaşlar? Doymamış yok. Çünkü daha doymadı. Yani yirmi gramın hepsini çözdü ama otuza kadar yolu var. Bak çünkü yukarıda bana bilgiyi verdi ya, otuza kadar yolu var. O yüzden çözebileceğinin maksimumunu çözmeyen çözeltilere biz ne demiştik? Doymamış çözelti demiştik. Ha eğer ben yirmi beş derecede yine bir yüz gram su alıp bunun içerisine tam otuz gram madde atarsam ne olur? Hepsini çözer ama daha fazla çözemez. Çünkü artık doygunluk sınırına geldi. Zaten maksimum çözeceği otuzdu. E ben de onun hepsini zaten koydum. Dolayısıyla hepsini çözer ama daha fazla madde çözemez. Bu tarz çözeltileri de ben ne diyorum arkadaşlar? Doygun çözelti diyorum. Peki yirmi beş derecede yine ben yüz gram su alayım. yirmi beş derecede. Şimdi aldım yüz gram suyu yine yirmi beş derecede. Bu kez içine ne yapayım biliyor musunuz? kırk gram madde atayım. Ne olur? Çöker. otuzunu çözer. Buradan on gramını ne yapacaktır arkadaşlar? Dibe çöktürecektir. Bu tarz gördüğümüz bir şekle hemen şey diyoruz, aşırı doymuş çözelti diyesimiz geliyor. Ama kesinlikle değil arkadaşlar. Aşırılık böyle olmaz. Buna biz ne diyoruz? Katısı ile dengede doygun çözelti diyoruz. Yani bunun ikisiyle ikisi aynı, ikisi de doygun. Sadece birinin dibinde katı var, birinin dibinde yok. Peki aşırı doygun nasıl olacak? Aşırı demek bir maddeye çözebileceğinden daha fazlasını çözdürme isteği demek. Doğru mu? Aşırı yemek yemek gibi mesela. Yani yiyebileceğinden daha fazlasını yemek gibi bir şey. Dolayısıyla ben yirmi beş derecede yine yüz gram su alıyorum, tamam mı? Bunun içerisine diyorum ki sen elli gram şeker çöz diyorum. Bana diyor ki hayır ben çözemem. Çünkü ben maksimum otuz çözebilirim yirmi beş derecede. Dolayısıyla ben bunun içerisine atıyorum. yirmi gram ne oluyor? Çöküyor. Ama ben sonra ne yapıyorum bunu? Mesela ısıtıyorum. Çözünürlüğü eğer endotermikse ki şeker olduğuna göre endotermik. Isıtırsam arkadaşlar yirmi beş dereceden mesela ben bunu altmış dereceye ısıtıyorum. Hepsini çözer mi? Çözer. Isındıkça çünkü daha iyi çözülecektir. Hepsini çözdü. Sonra bunu tekrar ne yapıyorum biliyor musunuz? Çok dikkatli bir şekilde böyle milim milim çaktırmadan çaktırmadan geri yirmi beş dereceye getiriyorum. İşte bu çözelti arkadaşlar aşırı doygun çözeltidir. Çünkü ben yirmi beş derecede yüz gram suya elli gram şeker çözdürdüm. Normalde yapamayacağı bir şeydi. Peki aşırı doygun çözelti mutlu mudur? Yani aşırı yemek yiyen insan gibi düşünün. Yani çok mutsuz oluruz değil mi? Böyle hareketlerimize çok dikkat ederiz, yavaş hareket ederiz. Ah midem falan her an böyle kustu kusacak durumunda oluruz değil mi? Aynı şekilde aşırı doygun çözeltiler de arkadaşlar çok mutsuz çözeltilerdir. Çok kararsızdır. Yani böyle en ufak böyle bir darbede hemen o fazladan çözdüğü yirmi gramı ne yapacaktır? Patır patır dibe çöktürecektir. Bunlar da bizim nelerimizde? Çözelti çeşitlerimizde. Şimdi şuraları anlattık arkadaşlar. Geldik çözünürlük. Esas konu şimdi başlıyor. Şimdi çözünürlük dediğim şey az önce de söylediğim gibi belirli bir sıcaklık ve basınçta yüz gram çözücü. Yani zaten konuda hep sulu çözeltiler alındığı için yüz gram su da diyebiliyoruz biz buna çok rahat. Ee, ama tabii ki kesin olmamakla birlikte yüz gram suda çözünebilen maksimum madde miktarıdır. Ve bu çözünürlük az önce de söyledim hep yüz gram suya göre yapılır arkadaşlar. Mesela işte X şeyinden için, tamam mı? X tuzundan için dedi ki yirmi beş derecedeki çözünürlüğü yirmi bölü yüz gram su. Bu ne demek? yirmi beş derecede yüz gram su maksimum yirmi gram artık bu katı her neyse bundan çözüyor demek. Ya da mesela altmış derecede çözünürlüğü işte ne olsun? kırk beş bölü yüz gram su olsun. Bu ne demek? altmış derecede yüz gram su, işte bu katı artık ya da madde her neyse maksimum kırk beş gram çözüyor demek. Anlaştık mı arkadaşlar? Çözünürlüğün şeyi bu.
Açıklaması bu. Hadi gelin çözümlü örneğe bir bakalım. X tuzunun diyor yirmi beş derecedeki çözünürlüğü yirmi dört bölü yüzdür. Şimdi bu ne demek? O zaman yüz gram su yirmi beş derecede maksimum yirmi dört gram madde çözüyor demek. Dolayısıyla aynı sıcaklıkta üç yüz gram suda diyor, eğer yetmiş gram tuz çözersem nasıl bir çözelti elde ederim diyor. Şimdi ben diyorum ki yüz su maksimum yirmi dört gram eğer X çözüyor ise benim suyum üç yüz gram olduğuna göre üç yüz gram su maksimum yetmiş iki gram X çözer. Yani yetmiş iki gram X çözerse ne olur? Doygun çözelti olur. Peki ben bunun içerisine ne atmışım? Ben yetmiş gram tuz atmışım. O zaman daha iki gram daha çözebilir. O zaman bu tarz çözeltilere biz ne diyorduk? Çözebileceğinin maksimumunu çözmeyen çözeltilere ne diyorduk? Doymamış çözelti diyorduk. O yüzden şuraya diyorum ki daha iki gram çözebilir. Çünkü yetmiş iki çözerse doymuş oluyor. Ama ben bunun içerisine yetmiş atmışım. O yüzden bu çözeltinin türü doymamış çözeltiye girecektir. Şimdi çözünürlüğün arkadaşlar bu grafik sorularında şöyle yapacağız. Önce dediğim gibi grafiği tanıtayım. Bakınız şurası çözünürlük değeri. Gram bölü yüz gram su ne demek? Yani diyor ki bu grafikteki veriler yüz gram suya göre çizildi anlamına geliyor. Şimdi grafik şöyle söylüyor. Burası sıcaklık. on derecedeki çözünürlüğü yirmi beş ise bu şu anlama geliyor. on derecede yüz su maksimum yirmi beş gram tuz çözer anlamına geliyor. Sıcaklığım otuz olursa otuz derecede yüz gram su maksimum kırk gram katı çözer anlamına geliyor. Sıcaklığım sıfır olursa yüz gram su maksimum on iki gram madde çözer anlamına geliyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Şu kavram da çok önemli. Arkadaşlar yirmi beş derecedeki, çok özür dilerim, on derecedeki doygun çözeltim grafiğe göre kaç gramdır? Var mı fikri olan? Efendim? Süpersin. Neden? Çünkü on derecede eğer yüz su maksimum yirmi beş çözüyorsa benim grafiğe göre o sıcaklıktaki doygun çözeltim yüz yirmi beş oluyor. Peki bu bilgilere göre otuz derecedeki doygun çözeltim kaç gram grafiğe göre?
Bu durumda da ne derim arkadaşlar? yüz kırk derim. Peki son soru, sıfır derecedeki arkadaşlar doygun çözeltim kaç gram? yüz su maksimum on iki gram tuz çözdüğüne göre o zaman grafiğe göre de benim doygun çözeltim yüz on iki gram. Anlatabildim ne demek istediğimi? Hadi gelin şimdi sorulara bakalım. Yukarıdaki grafiğe göre diyor ki on derecede üç yüz gram su en fazla kaç gram X tuzu çözer diyor. Bildiğiniz oran orantı yapacağız. on dereceyi geldim grafikten buldum. Burası su dediği için orantıya neyle başlayacağım? Suyla başlayacağım. on derecede yüz su, bak on dereceyi buldum. on derecede yüz su ne kadar çözüyor? yirmi beş gram tuz çözüyor. Benim suyum ne kadar? üç yüz gram. O zaman arkadaşlar maksimum ne kadar çözecektir? yetmiş beş gram tuz çözecektir. Tamam mıyız? Şimdi Bursa'ya bakalım. otuz derecede iki yüz gram su ile en fazla kaç gram doygun çözelti hazırlanır? Şimdi otuz dereceyi yazdım. Önce bir gidelim grafikten bulalım. otuz derecede şurayı su dediği için yine oran orantıya suyla başlıyorum. otuz derecede yüz su ne kadar çözüyordu arkadaşlar? kırk çözüyordu. yüz kırk doygun çözeltim ama. Aynen iki şekilde de yapabilirsiniz, haklısın. yüz su kırk gram tuz çözüyorsa benim suyum iki yüz gram. Dolayısıyla arkadaşlar seksen gram tuz çözecek. Ama benim cevabım seksen olmayacak. Çünkü benden doygun çözelti istiyor. seksen tuzun iki yüzü de neydi? Suydu. O zaman benim total çözeltim ne olacaktır? iki yüz seksen gram doygun çözeltim olacaktır. Ceyhan'a geçiyorum. on derecede, burası çok önemli, beş yüz gram doygun çözeltide diyor. Şimdi önce bir on dereceyi yazdım. Sonra gittim grafiğe on dereceyi buldum. Ama şurayı arkadaşlar doygun çözelti diyor. Şurayı görebildiniz mi? O zaman on dereceye gittim grafiğime. on derecedeki benim doygun çözeltim kaç gram?
Heh, anlatabiliyor muyum? İşte burası çok önemli. Doygun çözelti dediği için ben de grafiğe neyle başlıyorum? Doy, oran orantıya pardon. E, doygun çözeltiyle başlıyorum. O zaman yüz yirmi beş doygun çözeltinin yirmi beş gramı tuz ise, yani çözünen madde ise, acaba beş yüz gramın kaçı çıkacaktır? Ne olacak buradan? yüz mü? Değil mi? Yok, şurası. Değil mi? yüz gram X var ama bana kaç gram su bulunur diyor arkadaşlar. Dolayısıyla beş yüz çözeltiden yüz gram katıyı çıkarırsam arkadaşlar dört yüz gram neyi bulurum? Suyu bulurum. on derecede iki yüz elli gram doygun çözeltinin sıcaklığı otuz dereceye çıkartıldığında, şimdi bakın şurayı kestim. Niye kestim biliyor musunuz? Burada çünkü yorumsal olarak da işin içinden çıkabilmemiz gerekiyor. Bence önce şunu tartışalım. Ben on derecedeki çözeltinin, doygun çözeltinin sıcaklığını otuz dereceye çıkarttığımda çözünürlük artacağı için çözelti daha da fazla madde çözmeye, çözmek isteyecek. Ve benim onu yeniden doygun hale getirmem için biraz daha ne eklemem gerekecek? Madde eklemem gerekecek. Yani katı eklemem gerekecek. Bir daha söylüyorum. Şöyle düşün. Elinizde mesela bir e, şekerli su var. Mesela e, tatlıların şiresi yapılırken de hep sıcakta ocağın altı hep açık olur. Neden? Çünkü şeker sıcakta daha çok çözünür. O yüzden sen sıcaklığı arttırırsan daha da fazla madde çözebilecek hale gelir. Anlatabildim mi? O yüzden soruyu tabii ki anlayabilmek de çok önemli. Şimdi on derecede iki yüz elli gram doygun çözelti vardı. Tamam mı? Bunu ben otuz dereceye çıkardım. Şimdi bunun iki yolu var arkadaşlar. Bazen grafik okumada e, heyecanlanıp sıkıntı yaşadığınız zaman e, pratik yol bazen e, bizim belimizi bağlayabiliyor. Hani o yüzden böyle bir anam babam yolu öğrenin. Ondan sonra zaten pratik yolu gösterdiğimde bence daha iyi anlayacaksınız. Şimdi heyecanlandın, grafik okumayı unuttun, eklendi, çıkarttı falan, her şeyi unut. Sadece şuna bak. Şimdi on derecede iki yüz elli gram doygun çözelti diyor ya. on derecedeki doygun çözeltim benim kaç gram? Bakınız yüz yirmi beş gram. Tamam mı? Götürdüm yazdım. Dedim ki yüz yirmi beş gram çözeltinin yirmi beşi tuz ise iki yüz elli çözeltinin kaçı tuzdur dedim. Dolayısıyla şu an benim çözeltimde elli gram tuz var. iki yüz elliden elliyi çıkarırsam da iki yüz gram su var. Doğru mu? Şimdi ben bunu otuz dereceye çıkartıyorum. Merak ettiğim şu. otuz derecede iki yüz gram su, elimdeki iki yüz gram su acaba kaç gram madde çözer? Çünkü ona göre ekleme yapacağım. Anlatabildim mi? otuz derecede yüz su ne kadar madde çözüyordu arkadaşlar? kırk mı çözüyordu? Aynen öyle. otuz derecede yüz su kırk gram tuz çözüyordu. Benim elimdeki suyum ne kadar? iki yüz. O zaman ne çözmesi gerekiyor? seksen tuz çözmesi gerekiyor ki yeniden doygun olsun. O zaman arkadaşlar benim kaç gram eklemem gerekiyor? Bak elli, seksen artı otuz eklenmesi gerekiyor. Yani otuz gram tuz eklenmesi gerekiyor. Ki çözelti ne olsun? Yeniden doygun olsun. Tamam.